Ne yapıyorsun? Bırak abini oğlum.
Bunu yapmaya çalışıyor.
Neyi annem, ver bakayım.
Bunu.
Ver bakayım bana. Efe nedir ki bu? Bu ne böyle?
Sıkıyorum. Sıkıyorum. Oh.
Ay güzel bir şeymiş.
Emir niye bana dalıyorsun?
Hayır Emir, bunu sana veremez abin. Dur bakayım.
Oh.
Vay canına, içinde rengarenk şeyler var.
Emir çekil sen.
Abinin o. Ne oldu Efe?
Ne yapıyorsun? Bana vuruyor.
Emir o senin değil anneciğim, o abinin. Emir bırak abinin eşyasını. Emir teyze.
Bugün artık kırarsın.
Anneciğim o kırılmaz ki.
Ay kırar işte yolarsın.
Emir abiye aldı teyze onu. Bırak. Abisi bir kere ellese olur mu?
Korkuyor.
Korkmuyor. Ver, ver bana bir dakika. Abisi bir bana ver. Dur nerede? Emir al. Al bakalım. Heh, al.
Almasın yer onu.
Efe bir kere. Ama çok ağladı. Efe çok ağladı abisi ver. Ama bak çok ağlıyor abisi ve ağzında da çikolata kalmış bak. Abisi ver bana bir.
Hayır kendisi alacak.
Ver abisi bir bana. Tamam versen ben bir ona vereyim. Emir al. Al. Abisi.
Efe lütfen biraz verir misin?
Heh.
Teşekkürler.
Al bakalım, bak abi verdi.
Baksın bakalım. Lütfen bir baksın.
Dur bir baksın abisi. Bir baksın. Bak attı. Attı. Bak.
Emir atıyorsun hepsini tutuyorsun.
Emir ama attın Emir. Abinin oyuncağı o. Abi oynuyor onunla. Efe sen on... Anneciğim sen onu kaldır istersen de istemesin. O uyuduğunda oynarsın.
Kan sese bak.
Bakayım. Evet güzel ses çıkarmış. Ama annem bak o da istiyor. O bebek anlamıyordu.
Al be.
Atma annem, öyle atılır mı? İnsan kardeşini öyle atar mı? <laughs> Tamam hadi bak abi verdi. Hadi verdi abi al. Hadi oyna. Heh, oyna.
Orada kalsın istemiyorum ben.
Heh, attı. Bak attı. Gördün mü?
Dur ben de bunu
Emir tamam hadi verelim abi artık. Al abisi. Al abisi senin.
Emir sen de her dakika ağlıyorsun.
Emir yeter artık. Kaldırırım onu, ikiniz de oynayamazsınız bakın. Emir o bebekler için değil. Hayır. Bebekler onunla oynayamaz.
Hem bunu kopartır bütün...
Kızarım. Kızarım.
Anne hem bunu kopartır bütün su maymuncukları fırlar. Emir de hepsini toplar yer fındık gibi.
Emir al.
Evet annem haklısın. Heh, al bak teyze sana ne verdi.
Sus!
Açalım hadi bunu. Nereden açılıyor bu?
Ben açıyorum ben.
Bakalım. Aa. Al bak. Hadi oyna al. Al oyna sen de oyuncağınla.
Duruyorum ben.
Oturacak başka yer yok muydu? Ha? Kaptı arabanı. Kaç Rüya kaç, verme ona. Ne oldu? Anneciğim verir gitar. Koş al, koş yakala Rüya'yı, koş. Koş koş koş. Yakala, kaç kaç kaç.
Arabamı vermiyor.
Kaç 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 Rüya kaç.
Yavaş.
Aldın mı arabanı? Çok zor oldu ama aldın. Çok zor oldu ama aldın sanırım. Hadi gelin gidiyoruz. Yaramazlık yok.
Araba bıcırık.
Bakayım aldın mı arabana bakayım. Güzelmiş. Dikkat et bir daha kaçırma. Rüya alır vermez sana bak.
Atayım rüyaya gitsin.
Hayır sakın atma, baba kızar bak. Şimdi oyun oynayacağız. Tamam mı? Madalyayı almak yok. Kim oyunu kazanırsa, oyunların hepsini kazanırsa sen ya da Emir. Kim kazanırsa madalyonu alacak, tamam mı?
Emir madalya çok fena bakıyor ama.
Ona vereceğim ben. Emir'e vermeyeceğim herhalde. Sana da vermeyeceğim. Oyunlara başlayalım mı? Başlayalım mı? Hadi bakalım, ilk oyunumuzu söylüyorum. Buraya koyduğum Kral Şakir ve Necati'yi ilk oraya gidip kazanır. Ben başlayın dediğimde başlayacaksınız. Bekle, daha başlamak yok. Bekle, Emir'i de tutayım da bari. 1, 2, 3. Anneciğim birinciyi aldın, ikinci, Emir daha gitmedi Efe. İkinciyi de aldın mı? Allah Efe. <laughs> Düştün anneciğim ama ikisini de sen aldın. Emir alamadı. İlkini. Tabii o biraz bebek olduğu için hızlı da gitmedi ama ilkini sen kazandın. Birinci altın paranı kazandın. İkinci oyuna geçiyoruz. Kaldır. 3 altın para kazanan madalyonu alıyor. İkinci oyunumuza geldik. Hüper'i en hızlı içen madalyayı alır.
Yok artık.
Bu Emir'in, diğeri de senin. Bir, karşıma gel.
Açmayı bilmiyorum.
Bir, al anneciğim, Emir al.
Açmayı bilmiyorum.
Al Emir. Ver bakalım seninkini de.
Emir açamıyor.
Açayım, onu da açacağım. Emir'inkini de açtım. Al bakalım Emir.
Başlıyor mu?
1, 2, 3, başladı. En çabuk bitiren. Anneciğim Emir aç çabuk, abi bitiriyor. Bitiriyor abi Emir. Emir açtık anneciğim, açsana bunu Emir. Aa, Emir kazanacak Efe. Efe kazanıyor Emir. Ay gene ikinci. Emir öyle yenmiyor. Anneciğim kapağını aç bunu. Ay verdi Efe, bitirdin. Efe bitirdi. Ve altın parayı yine Efe kazandı. O zaman son oyuna geliyoruz.
Hemen altın paramı giriyor.
Bir altın para daha Efe'nin.
Şimdi son oyuna geçiyoruz. Hazır mısınız? Hazırız. Efe son oyunda bilek güreşi. Emir'le. <laughs> Hem de Emir'in yürütecinde. Gel bakalım. Tut Emir'in kolunu. Tut. Bir. Kolunu getir buraya Emir'in. Emir, sen tut Emir'i. Emir getirir. <laughs> Bir, iki, üç. Ya, bunu hemen kazandın Efe. Ay abisi üzüldü. Tamam annem üzülme, sana da vereceğiz para. Hadi ona da verelim. Ve kazanan Efe oldu. Madalyon Efe'nin. <laughs> Gel bakalım madalyonu takalım. Bir de kral tacını takalım. Kral tacını da tak. Bir de bu size hediyemiz olsun. Bunu da alın. Kazanan Efe oldu. Yaşasın! Abi kazandı. Emir sen, anneciğim sen kazanamadın.
Emir nupsun. Emir nupsun.
<laughs>